Edelim. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Ayarladın mı?
Ayarladım.
Tamam. Direksiyon halini. Viteslerine bak. Şöyle bak. Emre. Direksiyonu tutuyorsun. Tamam. Bir problem yok. Lambaların çalışıyor. Sirenlerin çalışıyor. Tamam, çalışıyor. Bir problem yok değil mi? Ayna ayarın, koltuk ayarın tamam. Okey. Anahtar olmadan bu e, bu araçlarda kaput açamazsınız bilginize. Önce sola, sonra sağa çevirin. Bakımlarda neye bakıyoruz daha çok? Daha çok aracımızın yağ seviyesine. Bazı şeyleri gözle görebiliriz. Kayışımız kopmuşsa, çünkü sonuçta nöbeti devraldığınız zaman bilmiyorsunuz bir önceki ne yaşadığını. Herhangi bir problem yok demektir. Zaten biz hani burada bunları tespit edip sonra ne yapacağız? Aracımızın kontağını takacağız ve orada herhangi bir arıza ışığı yanıp yanmadığına bakacağız. Şimdi yağ seviyesine bakmak için ne yapıyorduk? Çubuğumuzu çekiyoruz. Çekelim çubuğumuzu. Evet, çubuğumuzu çekelim, tutalım oradan. Evet, bekleyelim. Bir bakalım yağ seviyemize. Biraz bakalım yeterli yağımız var mı? Evet, aracımızda yeterli yağımız var.
Evet.
Kapatalım, silelim tekrar çubuğumuzu.
Hazırım hocam.
Başlayabiliriz.
İkinci viteste biraz geniş alıp çıkmaz sokağa gireceğiz. Sağ taraftan, duvarların dik olduğu taraftan gireceğiz. Sağ sol, sağ sol. Aynen, gayet güzel.
Bakırköy yol bir acil vaka çıkışı sağlık merkez. Ön taraf araçlar sağlı sollu yardımcı oluyoruz lütfen. Beyaz araba sağda kalır mısınız lütfen? Ön taraf araçlar sağlı sollu yardımcı oluyoruz lütfen. Ön taraf araçlar sağlı sollu yardımcı oluyoruz. Ortadan geçmeye çalışıyor. Bir ambulans var arkada. Ön taraf. Ön taraf sağlı sollu yardımcı oluyoruz lütfen. Ön taraf sağlı sollu yardımcı oluyoruz lütfen.
Ambulans sürüş teknikleri eğitimi diye e, tanımladığımız bu eğitim düzenli periyotlarda bu eğitimi vermekteyiz. Bu eğitimdeki amacımız da şöyle, e, sahada çalışan arkadaşların motor, e, nörolojik e, yeteneklerinde ya da yeteneğinde bir kayıp olup olmadığını tespit etmek. Aynı zamanda dört, dört günlük eğitimde de araçla ilgili mekanik bilgileri vermek üzerine kurulu bir eğitim. Hava şartlarına göre değişiyor. Yağışlı ortamda da arkadaşlar bu eğitimi deniliyor. Karlı ortamlarda da o tamamen hava meteorolojinin şartlarına uygun şekilde bu periyodik olarak bu eğitimler düzenleniyor. Aslında bu eğitime katılan arkadaşlar zaten aktif ambulans sürücüleri. Bütün normal sorumlulukları ve yetkileri de buna tanımlanmış. Ama bizim amacımız e, trafiğe çıkan arkadaşların trafikte yaşadıkları sorunu minimuma indirebilmek için bu eğitimi alıyorlar. Geçene kadar aktif olarak sahaya göndermiyoruz bu arkadaşları ama e, bugüne kadar gördüğümüz tecrübelerde de e, en fazla iki e, eğitimden sonra tekrar sahaya aktif olarak dönüyorlar. Sıkışık İstanbul trafiğinde ya da dar sokaklarda ambulansların hareket alanları çok kısıtlı olduğu için arkadaşlar bu eğitim sayesinde e, o bulundukları alana uygun olarak manevra yeteneklerini sağ rica ediyoruz en azından empati kurmaları. Yani o ambulans içerisindeki kişinin bir gün kendi yakınları veya eşi, dostu, çocuğu olabileceğini düşünerek buna göre ambulansa, bunun dışında itfaiye araçlarına, polis ekiplerine de bu konuda destek vermelerini rica ediyoruz. Bunun için de bir fermuar uygulamamız var. Bununla ilgili bakanlığımızın da talimatıyla fermuar sistemini bütün vatandaşlarımıza anlatmaya çalışıyoruz.
İlk gün genellikle e, teorik eğitimler veriyoruz. E, biliyorsunuz İstanbul trafiği çok yoğun, e, sokaklarımız çok dar. E, bunlara yönelik hem paralel park etme hem sağ hem sol olmak üzere yine e, T denen parkur düzenimiz var.
Ve biz dört gün boyunca teorik ve uygulamalı olarak e, ileri sürüş eğitimini alıyoruz. E, İstanbul büyük bir metropol. Tabii ki e, trafik e, sıkıntımız var. E, çoğu zaman hastaya ulaşmakta e, zorluk çekiyoruz. Bunun için olağanüstü bir çaba sarf ediyoruz. E, Dar yollar, bazı ilçelerimizde e, dar yollar var. Oraya işte girmek ve hatta çıkmakta da zorluk çekiyoruz.
Ambulans sürmek biraz daha farklı oluyor. Büyük araç olduğu için manevrasını kontrol etmek, park etmek, işte dar sokaklara girmek, buralarda sıkıntı çektiğimiz yerlerde işte dubalarla o şekilde yol yapıp aslında onları öğren öğretmeye çalışıyorlar burada bize. İstanbul çok büyük, trafiği çok yoğun. İşte git çalıştığımız bölgelerde çok böyle dar sokaklar, eski yapı olduğu için tabii haliyle her sokağa da girmek zor oluyor. Burada biraz vatandaşlara işte hani yolun ortasına park edip gidenler, özellikle de sıkıntı yaşadığımız kısım araca hani park bırakıyorlar. E bir de dar sokaklar, e hiçbir şekilde giremiyoruz. Büyük araç olunca hani en azından park konularında biraz dikkat edebilirler.
Eee, bu eğitim burada bize ileri ambulans sürüş teknikleri eğitimi veriyorlar. Eee, biz kadınlar olarak özellikle bu eğitimi eee, ben kendi şahs adıma söyleyeyim, hani almamız gerektiğini düşünüyorum. Eee, normal araç kullanmakla ambulans kullanmak bambaşka şeyler. Öncelikle onu söyleyebilirim. Hani araç kullanıyorsunuz ama ambulans kullanmak, hani hem hastayı taşıyorsunuz hem arkadaşlarınızın sorumluluğu hem kendi sorumluluğunuz hem biraz da büyük araç, yüksek araç, hani bambaşka bir duygu. Kesinlikle deneyimleyip eee, tecrübe kazanması kazanmamız gerektiğini düşünüyorum bu konuda. Çok, eee, şöyle yadırgayanlar da oluyor, takdir edenler de oluyor tabii ki de. Eee, özellikle yol vermeyenler bazen hani kadınlarımıza normal trafikte de y- eee, yapılan şeyler aslında. Hani özellikle yol kesenler, arkamızdan hani bizi takip edip o yol avantajını kullanmaya çalışanlar, hani bunlar trafiği tehlikeye atıyor. Hani biz hasta taşıdığımız için hem bizim hem de hastanın güvenliğini de tehlikeye atıyor. Hani rica ediyoruz lütfen bu şekilde davranmazlarsa, daha anlayışlı olurlarsa çok memnun oluruz.
Camlarımız kapalı, e, teyipler açık. Bazen vatandaşlarımız tabii ki istemsiz bir şekilde çok fazla cep telefonuna görüşme yapıyorlar. Buna istinaden tabii ki bizi fark etmiyorlar. Biz her zaman şunu diyoruz, bir fermuar yaparken bir arabanın yanlış şeride kayması demek o fermuar sistemini tamamen bozuyor. Bizim için en önemli olan kısım fermuar başladıysa başlayan fermuarın aynı şekilde gitmesi gerekiyor.